Sen neden ağlıyorsun peki?
Çünkü babam aç kalmasın. Aç kalmasın babam. Ne olur.
Ama bak sen yiyorsun. O zaman sen kendikini bırak babaya. Bunu ben hepsini yiyeceğim. Bu benim. Hepsini ben yiyeceğim. Sen onu yeme, onu babaya bırakalım.
Uf, ama anne olur ben aç kalmayayım. Yoksa büyüyemem.
E o zaman baba ya ama benim karnım çok aç. Bunları hepsini ben yemem lazım.
Of, anne bir parça ayır bunu sen ye, bunu babam yesin. Olmaz mı? Birbirine eşit olsun. Olmaz mı?
Ama ben doymam ki.
Ya anne ya.
Nasıl yapalım peki?
Bir parça ayır ayır. Ya olur da bir parçayı ayır. Ya ayır ya olur ayır.
Ama baba börek sevmiyor.
Neden sevmiyor ki?
Yoksa seviyor mu?
Bilmem ki. Bir babama sor.
<clears throat> Bence çok seviyor börek.